Merhaba sevgili anne adayları. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Emine Sevilay Çiftçi. Bugün sizin ve bebeğinizin sağlığı için büyük önem taşıyan normal doğumun faydalarından ve sizi bu sürece daha iyi hazırlayacak olan gebe okullarının sunduğu avantajlardan bahsedeceğim. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre doğum, kendiliğinden başlayan, doğumun başından sonuna kadar düşük risk ile devam eden 37. ve 42. haftalar arasında bebeğin baş gelişi ile doğması ve doğumdan sonra anne ve bebeğin iyi olması durumu olarak tanımlanmıştır. Normal doğum, doğanın bize sunmuş olduğu en doğal ve en sağlıklı doğum yöntemidir. Bu yöntem anne ve bebek arasında güçlü bir bağ kurar. Doğum sırasında anneden salgılanan hormonlar sayesinde annenin sütü hemen gelir ve bebeği hemen emzirebilir. Doğumdan 1-2 saat sonra duşunu alabilir, bebeğiyle hemen ilgilenebilir. Fiziksel aktivitelere daha hızlı dönebilir ve vücudun sağlığı için gerekli olan egzersizlere hemen başlayabilir. Sezaryen doğuma göre hastanede kalış süresi daha az olmakla birlikte annenin enfeksiyon ve kanama riski daha az olmaktadır. Biz kadın doğum uzmanları sezaryen için tıbbi bir gereklilik olmadığı sürece normal doğumu öneriyor, tercih ediyor ve destekliyoruz. Peki normal doğuma nasıl daha iyi hazırlanabilirsiniz? İşte bu süreçte gebe okulları devreye giriyor. Gebe okulları anne adaylarını gebelik, doğum ve doğum sonrası süreç hakkında bilgilendiren deneyimli uzmanlar tarafından verilen eğitim programlarıdır. Bu eğitimlerde vücudunuzda meydana gelen değişiklikleri daha iyi anlayarak bebeğinizin gelişimini daha yakından takip edebilirsiniz. Ayrıca uygun beslenme programları ve egzersizleri öğrenerek kendiniz ve bebeğiniz için size uygun olanı tercih edebilirsiniz. Doğum evrelerini ve doğumda kullanılan rahatlama tekniklerini öğrenerek doğuma daha hazırlıklı girebilir ve doğum korkularınızı yenebilirsiniz. Ayrıca bebek bakımı, emzirme ve lohusalık süreci ile daha detaylı bilgi alabilir, bu süreci daha kolay yönetebilirsiniz. Bilinçli bir hazırlık, güvenli ve sağlıklı bir doğumun anahtarıdır. Gebe okullarına katılarak siz de bebeğiniz ve kendiniz için en iyi başlangıcı yapabilirsiniz. Unutmayın, sizin ve bebeğinizin sağlığı için en doğru kararı yine doktorunuz verecektir. Sağlıklı ve mutlu bir gebelik süreci dileriz.